Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand R P'ye yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş tarihinde gelen büyük güncellemenin inceleme ve yenilikler videosuyla karşınızdayım. Evet, oyunumuza yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar ve bu güncelleme ile birlikte tabii ki de oyunumuza bir sürü yenilik geldi, etkinlik geldi, değişikliklerimiz var. İşte ben de bu videoda hızlı bir şekilde size bu yenilikler ve değişiklikler neler olacak işte bunları anlatacağım. Grand R P'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere iki sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Bu arada referans linkimize kaydolduğunuzda bu aşamada şu an ekranda gördüğünüz şekilde bir ekranda karşılaşacaksınız. Bu ekranda bulunan videoyu da izleyerek oyunu nasıl oynayabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Son olarak da burada bulunan download butonuna basarak Grand R P istemcisini bilgisayarınıza indirip kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand R P'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya beklerim. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Evet, dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar nelerin değiştiğine ve yenilendiğine. İlk olarak oyunumuza G C etkinliği eklendi. Zaten bu etkinliği bilen biliyordur ama bilmeyenler için özet geçeyim. yirmi altı Eylül, yirmi yedi Eylül ve de yirmi sekiz Eylül tarihlerinde arkadaşlar bu tarihlerde oyunda her gün beş saat vakit geçirirseniz on beş G C'nin sahibi olmuş olacaksınız. Ki oyundaki en değerli para birimi G C oluyor arkadaşlar. Yani Grand Coin normalde bir G C bir dolar. Dolayısıyla bir günde beş saat oynayarak bu üç gün boyunca on beş G C kazanmış olacaksınız. Dolayısıyla mutlaka sizlere bu etkinlikten yararlanarak bu G C'leri toplamanızı öneririm. Bunun dışında bir sonraki etkinliğimizde arkadaşlar çarpı iki G C Donate etkinliği. Bu etkinlik kapsamında da oyunda eğer bir G C satın alımı yapacaksanız işte bu tarihler arasında yapmanızı öneririm ki tarihlerimiz de şu şekilde yirmi altı Eylül ile beş Ekim tarihleri arasında çarpı iki G C Donate etkinliği aktif olacak. Yani bir G C alırsanız iki G C gelecek. iki alırsanız dört gelecek. Ne alırsanız iki kat fazlası geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla eğer bir G C satın alımı yapmayı düşünüyorsanız bu tarihler arasında yapmanızı öneririm. Bunun dışında bir sonraki etkinliğimiz ücretsiz araç etkinliği. Şu an zaten ekranda aracı görüyorsunuz arkadaşlar. Übermacht Seri sekiz adı altında bir araç ve eğer oyunu yirmi altı Eylül ile on iki Ekim tarihleri arasında toplamda elli saat oynarsanız bu aracın sahibi olmuş olacaksınız. Aynı zamanda zaten sağ aşağı tarafta da görüyorsunuz. Önceki güncellemelerimizde de vardı bu. Eğer yüz saat boyunca oyunu oynarsanız arkadaşlar bu car ticket'ın da sahibi olmuş olacaksınız. Bu car ticket'ın içerisinden ne çıkıyor? Daha önce böyle elli saati doldurarak elde ettiğimiz bazı araçları rastgele olarak çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesini ya da bu car ticket'ı satabiliyorsunuz. iki milyon üç milyon doları satılıyor diye biliyorum. Yani üzerinden para kazanabilirsiniz. Yani minimum bu aracı almak için elli saat biriktiriyorsunuz. Ekstradan dediğim ticket'ı almak için ise yüz saat biriktirebilirsiniz. Toplamda on altı gün sürecek bu etkinlik. Dolayısıyla elinizi çabuk tutmakta fayda var. Gelelim diğer yeniliklerimize. Öncelikle oyunumuzda arkadaşlar polis sisteminde bazı değişiklikler oldu. Bunlar da şu şekilde. İlk olarak Mission Row bölgesindeki karakol baştan aşağı yenilenmiş durumda. Orada bulunan karakolun arkadaşlar dış görünümü değiştirildi. İç görünümü de aynı şekilde değiştirildi. Özellikle polis olarak çalışan varsa oyunda oraya gittiğinde zaten değişiklikleri görmüş olacaktır. Bu yeniliğimiz de özetle bu şekildeydi. Bunun dışında polislerin kullanabileceği Spike gibi yeni eşyalar eklendi.
Aynı zamanda polis radarının da düzeltildiği bilgisi verildi bana ve son olarak polislerin üniformalarını çalabilecek ve üzerinizden çıkarana kadar ya da sunucudan çıkarana kadar bu kıyafetle dolaşabileceksiniz. Polis ise on dakika boyunca kıyafetsiz kalacak. Bu da yine yeni özelliklerimizden bir tanesi oluyor arkadaşlar. Ayrıca oyundaki kıyafet mağazalarımıza sepet özelliği eklendi. Bu özellik ne işe yarıyor? Özetle eğer bir kıyafet kombini yapacaksanız arkadaşlar, kombin yapmak istediğiniz öğeleri sepete ekleyerek hepsini daha satın almadan önce üzerinize görebiliyor ve hepsini bir yerde satın alabiliyorsunuz. Bu da buna yarıyor arkadaşlar. Aynı zamanda oyunumuza yeni üretilebilen eşyalar eklendi. Hemen I'ya bastığımızda, yani envanterimizi açtığımızda buradaki Creating Items bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten oyunda bir şey üreteceğimiz zaman buradan üretiyoruz bildiğiniz üzere. Buraya gördüğünüz üzere bazı yeni eşyalar eklendi. Hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle kontraband, yani yasa dışı üretim makinesi eklendi. Zaten şu en üst tarafta göstermiş olduğum malzemeler arkadaşlar bu kontraband makinesine bağlı olarak diğer yan modülleri zaten bahsedeceğim şimdi. Özetle arkadaşlar ilk olarak şu Smuggling Machine diye geçen şey ana kontraband, yani yasa dışı üretim makinesi oluyor. Peki bu ne işe yarıyor? Bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle kurulumunu anlatayım. Tabi burada yazan eşyaya sahip olmanız gerekiyor, yani materyale. üç scrap metal karşılığında bunu kuruyorsunuz. Daha sonrasında bunu kurduktan sonra arkadaşlar bu üç tane ya da istediğiniz kadar bir tane bile olabilir yan modül kuruyorsunuz. Bu modülleri buna bağlıyorsunuz. Yanına bir yere tabii ki de kurmanız gerekiyor. Ve bu şekilde bu yasa dışı üretim makinesini çalıştırabiliyor oluyorsunuz. Peki ne oluyor? İçerisinde mermi gibi, weed gibi yasa dışı şeyler üretiyorsunuz arkadaşlar. Ve bunları istiyorsanız kullanabilirsiniz ya da daha sonrasında diğer oyunculara satarak üzerinden para kazanabilirsiniz. Tem olarak bunun mantığı bu şekildeydi. Peki bu yandaki iki makine ne işe yarıyor diyecek olursanız da Warehouse Submodule, bu özetle arkadaşlar bu ana makineye bağlıyoruz bunu, yani buna bağlıyoruz ve böylelikle bu yan modüllerde üretilen neyse, örneğin mermi üretiyoruz diyelim ya da weed üretiyoruz. Normalde bunları gidip tek tek almanız gerekiyor belirlenen sürenin sonunda, ama eğer bu Warehouse Submodule diye geçen depoyu kurarsanız kendiliğinden orada bir üretim olduğu zaman otomatikman buraya gelmiş olacak. Yani size zaman kazandıran bir şey. İlla orayla ilgilenmeniz gerekmiyor. Tamamen bu sistemi kurup ondan sonra takılabilirsiniz oyunda arkadaşlar. En sonunda vaktiniz olduğunda gidip buradan malzemelerinizi alabilirsiniz depodan. Yani kısacası malzemeleri toplamaya yarayan bir eşya oluyor. Repair Submodule ise oyundaki neredeyse bütün her şeyde olduğu gibi bu tarz üretim yapılabilen eşyalarda, panellerde vesaire olduğu gibi tabi bu malzemeye de repair atmak gerekiyor, tamir etmek gerekiyor. Bunu da otomatikleştirebiliyorsunuz. Onda repair submodule alarak yapıyorsunuz. Yani bunu kurarak. Bunun da mantığı bu şekildeydi ve son olarak tabii ki bunları legal yerlere kurmanız gerekiyor arkadaşlar ve diğer oyuncular da bunları dağıtabiliyor ya da içerisinden malzemelerinizi çalabiliyor. Dolayısıyla korunaklı bir yere kurmanızı öneririm ya da aile üyelerinizle birlikte korumanızı öneririm. Bundan da bahsetmiş olayım. Bunun dışında Poison Dart adında bir eşya eklendi arkadaşlar. Bu da ürettiğinizde ve kullandığınızda bir oyuncu üzerinde o oyuncunun ekranı otuz saniye boyunca zehirleniyor arkadaşlar. Böyle pembeleşiyor hafiften. Bu şekilde bir şeye yarıyor bu da. Her neyse, bir sonraki eşyamıza bakalım. The Neon Donut Shop. Zaten görüyorsunuz. Oyunda bildiğiniz üzere market stall'larımız vardı arkadaşlar. Shop mağazasından alabiliyorduk hatta. İşte bu eşya da aslında market stall, yani market tezgahı içerisine eşyalarımızı koyup satabiliyoruz. Fakat tabii ki de bunun ekstra bir özelliği var. Bundan öncekiler yanlış hatırlamıyorsam en fazla bir satıra çıktı arkadaşlar. altı hücreye çıktı market stall'larda. Bir tane Japon Temalı bir market stall vardı. Onda iki hücre açıktı, yani iki satır açıktı. Son olarak bunda da üç satır açık. Yani on sekiz hücre açık. En fazla kapasitesi olan market stall bu oluyor şu an. Tabii ki üretmesi öyle kolay değil. yüzde otuzluk bir ihtimaliniz var ve buradaki malzemelere sahip olmanız gerekiyor. Bundan da bahsetmiş olayım. Her neyse, bu yeniliğimiz de böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki yeniliğimiz zaten sol üst tarafa dikkat ederseniz arkadaşlar, şöyle yapayım, olmazsa T tuşuna basayım. Gördüğünüz üzere Prime Platinum üyelerine özel bir chat eklendi. Prime Chat diye zaten burada görüyorsunuz. Yani bu chatte konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer Prime Platinum üyesiyseniz, ki onu bilmeyenler için şöyle göstereyim. Prime üyesi görüyorsunuz zaten. Hemen buradan gördüğünüz üzere Prime Platinum üyesiyseniz işte bu chat'e erişebiliyorsunuz ve insanlarla, yani sadece Prime Platinum üyesi olan insanlarla oyunda konuşabiliyorsunuz. Buranın mantığı da özetle bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun dışında evlilik sistemine bazı yenilikler eklendiğinden bahsettiler. Kilisenin önünde bir N P C göreceksiniz arkadaşlar. O N P C üzerinden limuzin kiralayabiliyor olacaksınız evlendiğinizde ya da kiralık bir gelinlik ya da damatlık kiralayabiliyorsunuz. Sağdan soldan satın almanıza gerek kalmadan. Bunlar da yine güzel güzel özellikler olmuş arkadaşlar. Küçük küçük yenilikler ama kesinlikle sunucuyu daha da güzelleştirmiş, daha gerçekçi kılmış. Bu özelliklerimiz özetle bu şekildeydi. Bunun dışında aile menüsü bir tık yenilendi dediler arkadaşlar. Birlikte bakalım, hemen Family menüsüne giriyoruz. Managing Families ve buradan da Managing Ranks menüsüne geldiğinizde zaten buradakiler her şey aynı gibi göreceksiniz. Ancak Add a Function dediğinizde, yani bu ekran tam olarak yenilendi. Örneğin bir rankı düzenlemek istiyorsunuz. Aile liderisiniz. Buradan eskiden yazılı halde bulmak gerekiyordu. Açıkçası birazcık da zordu fakat böyle tikli yapmışlar buraları. Aç kapa şeklinde hangi özellikleri eklemek istiyorsanız buradan çat çat ekleyebiliyorsunuz. Yani bir yeniliğimizde özetle bu şekildeydi. Bunun dışında oyunda Shop diye geçen mağazamıza yeni özellikler eklendi arkadaşlar. Öncelikle Secret Offer zaten görüyorsunuz burada. Kendimi şöyle sol tarafa aldım, burayı daha rahat görebilirsiniz diye. Gördüğünüz üzere bu Secret Pack, yani Secret Offer ile birlikte arkadaşlar oyundaki herkese tabii ki farklı bir Secret Offer veriliyor. Yani gizli bir teklif, özel bir teklif, öyle de söyleyebiliriz. Yani bende şu an bu var fakat siz oyuna girdiğinizde ve bu ekranı açtığınızda çok daha farklı bir teklif görüyor olabilirsiniz. Burada farklı bir araç, farklı para ödülü vesaire. Dolayısıyla bu tamamen şansınıza bağlı olarak burada gözükecektir. Her neyse, buradaki özelliklerimiz özetle bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun dışında bir sonraki yeniliğimize bakacak olursak Prizes bölümünde yeni bir kasa eklenmiş. Zaten görüyorsunuz şu an Fall Container şeklinde hemen tıklıyoruz ki bunun görünümü de farklı diğerlerine oranla. Burası zaten rulet gibi, burada çok bir farklılık yok ama aşağı tarafta zaten görebiliyorsunuz içerisinden neler çıkabileceğini bu kasanın. Güzel araçlar görüyorum. Yeni yeni araçlar eklenmiş sanırım ve şöyle bir özellik gelmiş bu sonbahar kasasına. Eğer bundan elli tane açarsanız bu kasadan, ki on G C'lik bir değeri var. Bir tane açtığınızda on G C harcıyorsunuz. Eğer elli tane açarsanız da burada gördüğünüz rastgele araçlardan bir tanesini garanti olarak kazanmış oluyorsunuz. Yani matematiksel olarak bakacak olursak beş yüz G C harcamanız gerekiyor. Birazcık pahalı tabii ki ama şansınıza bağlı olarak güzel bir araçı çıkarabilirsiniz. Zaten nelerin gelebileceğini şuradan görebilirsiniz. Habire değişiyor burası. Her neyse, bu özelliğimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.